Hatay'ın Samandağ ilçesinde afetzede esnaf devlet desteğiyle kurulan prefabrik iş yerlerinde faaliyet gösterecek. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok hasarı alan Hatay'da birçok bina ve iş yeri yerle bir olmuştu. Depremin vurduğu kentte iş yerleri yıkılan esnafın yaralarını sarmak için çalışma başlatılmıştı.
Depremden sonra buraya yerleştik. Sağ olsun kay- kaymakamımıza buraya verdi, tahsis etti bize. Allah ondan razı olsun. Burada işimizi sürdürüyoruz efendim. Ee, ufak tefek işleri burada yapıyoruz ve hayatımıza devam ettiriyoruz.
Hatay Valiliği ve Samandağ Kaymakamlığı İşbirliği'nde Sutaşı Mahallesi'nde prefabrik iş yerlerinin olduğu Sutaşı Çarşısı kuruldu.
Yerimiz yıkıldı. Sağ olsun kaymakamımız burayı yaptı, bize verdi. Ona müteşekkiriz. Vali Beyimize, hükümetimize saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Şu anda iyi çok şükür. Yavaş yavaş açıldı. Açıldı çünkü artık biz yirmi beş yıllık esnafız. Esnaf olduğumuz için müşterimiz yavaş yavaş geliyor. Ve gelmeye devam edecek. Temennimiz.
Çarşıda otuz dokuz prefabrikten oluşan iş yerlerinde esnaf depremin yaralarını saracak.